Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız.
Bazen gümüş bro, bazen keleş. Mario Kart like camdan ateş. Nike Tech Jordan, fick mal auf Prada. Kafa kırık kankası schießen für Para. Her biri tek tek.
Kankas hoş geldiniz. Yeni videomuza geçmeden buraya bir bakın. kırk sekiz bin aboneye vardık. Arkadaşlar elli bine çok az kaldı. Biliyorum birçoğunuz abone olmadan izliyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki kanka zaten keşfete düşüyor, zaten ana sayfama düşüyor. Ama şu elli bini geçelim ya. Kanka şu an abone olursanız çok sevinirim. Bugün Alizade'ye tepki vereceğiz.
İşler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal.
Arkadaşlar daha bir hafta önce Alizade'nin kim olduğunu bilmiyordum ama şu an kendisine video çekiyorum çünkü son zamanlarda ismini gerçekten çok duydum. Sanırım kendisi ya da şarkıları TikTok'ta viral oldu. Almanya'daki kadın rapçiler hakkında bir video çekmiştim. Bunu izleyebilirsiniz. Sadece Almanya'da değil, Amerika'da da kadın rapçiler bu aralar çok başarılı ve Türkiye'de de şu an kadın rapçiler atakta. Mesela Lil Zey ya da Güneş ya da Alizade. Birkaç tane daha var. Bir ismi unuttuysam kusuruma bakmayın. Lil Zey demişken TikTok'ta birkaç tane video gördüm ve kardeşim Robot geçen bir video yaptı. Sanırım Alizade ile aralarında bir olay var ya da ona benzer bir şey var.
Burada görmüş olduğunuz kızı tanımayan yoktur. Lil Zey. Yani öz ablamız. Acaba Alizade'ye diss mi atmıştı? Hatta Lil Zey'in takipçileri şu an bu şarkıyla Alizade'yi linç ediyorlar. Yani linç edici sözlerle bu şarkıyla video çekiyorlar.
Diyorlar ki Lil Zey'in OnlyFans şarkısında Alizade'ye birkaç gönderme vardı. Çünkü OnlyFans'in ne olduğunu biliyorsunuz ve Alizade sanırım bir klibini izledim, azıcık açık giymeyi, yani Amerikan tarzı ya da Avrupa tarzı takılmayı seviyor.
And sliding, I can do all them little tricks and keep the
Bunda bir sıkıntı yok kanka. Herkes istediği gibi takılabilir, istediği gibi yaşayabilir. Fazla konuştum. Hadi şarkımıza geçelim. Let's go. Kankas Alizade ve şarkının ismi Beynimi Siktin. Tamam, şimdi bunu böyle başlığa yazınca YouTube sıkıntı yapacak ama neyse, ne yapalım artık. Lan Alizade ve B G. B G ile şarkısı mı var Alizade'nin? Vay, bilmiyordum. Benim izlediğim tek şarkı Anormal şarkısıydı. Burada da twerk merk yaptı zaten. <laughs> Hadi kankas, let's go.
Düşünüyorum ya, bir sus kafa sikme amına koyayım.
Bu da B G, B G değil mi B?
Aynen, vır vır vır, Rusça Rusça konuş.
B G'nin labelinde mi? Yoksa böyle arkadaşlar mı? Yoksa sadece support mu yapıyor bilmiyorum.
Aynen.
Animasyon. <laughs> Böyle yapayım kanka, şu an twerk ya da başka bir açık video bekleyen arkadaşlar kafayı yiyordur. Lan bu ne lan, taşak mı geçiyorsun bizden, biz twerk istiyoruz falan.
You got that milk money. I got I got that milk money.
Bu ne bu ne bu ne?
You got
Valla animasyon ne diyeyim arkadaşlar ya. Şansınıza küsün. <laughs> Şaka yapıyorum ya.
Gitsem iyi olur bence. Umurumda değilsin kadar zerre. Peşimden gel, Mercedes gelse. Az seveceksen hiç seni. Bitch, ben friend oldu şimdi o my bitch. Ona bir şeyler oldu oldu ugly bitch. Yeah yeah ugly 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 bitch. Yeah yeah. Umurumda değil zerre kadar.
Trap shit. Şimdiye kadar güzel kanka şarkı. Vokali güzel. Flow güzel. Hadi bakalım.
Beynimi siktin ve beynimi siktin. Uykumda gelirim
Ama ilk verse çok çabuk bitti ya. Direkt nakarata girdi. üç dakika.
sana. Orada bile ve beynimi siktin. Umurumda değil zerre kadar. Beynimi siktin ve beynimi siktin. Uykumda gelirim ben sana. Orada bile ve beynimi siktin.
Beynimi siktin. Tam TikTok'luk şarkı ha. Şimdi kaç kişi böyle beynimi siktin diye video çekiyordur. Kaç kişi çekecek şimdi?
Umurumda değil zerre kadar. Beynimi siktin.
Hatta duyduğum kadarıyla bu zaten TikTok'ta kesitleri paylaşılmıştı değil mi? Valla TikTok'tan hiç anlamıyorum ya kankas.
Yordu beni bu drama. Ederim seni hasta. Let's go fucking kumsalda. Şarkımı duy ıslanma. Ule le ule. Baby beni bir dinle.
Sesi çok altta kalmış ya. Mix mastering'de sıkıntı var bence. Beat çok yukarıda ve sesini çok az duyuyoruz.
Sana göstereceğim şeyi. Gözlerini aç. Umurumda
O ikinci verse de çok kısaydı. Lan bunlar üç dakikayı nasıl doldurdu?
Siktin ve beynimi siktin. Uykumda gelirim ben sana. Arada bile ve beynimi siktin. Umurumda değil zerre kadar. Beynimi siktin. Uykumda
Şimdi e, atlıyorum da telif yemek istemiyorum. Bakacaktım daha ne gelecek. Çünkü e, ilk verse kaç? on altılık değildi ya. on altılıktı, ikisi de sekiz bar mıydı ikincisi? Yani şarkı çok kısaydı ve sonunu da sadece beatle doldurmuşlar. Yani gereksiz yere telif yemek istemiyorum. Aynen, sonu sadece beat ve animasyon. Kanka şarkı buydu. Ee, fena değildi. Kısa bir şarkıydı dediğim gibi. Ben bu şarkıda şimdi Lil Zey'e bir gönderme duyamadım. Açıkçası Lil Zey'in de Alizade'ye gönderme yaptı mı yapmadı mı? Yani bence bir olay yok ortada. Bunu TikTok kullanıcıları azıcık yükseltti olayı. Yani olmayan bir yerde sanki olay çıkardılar gibi. Ama belki de benim bilmediğim bir şey vardır. Takip edeceğim kendisini. Kanka siz şarkıyı nasıl buldunuz? Bir puanlayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım.